Sayın Müdürüm, saygıdeğer öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım ve kıymetli velilerimiz. Okulumuza özlem duyduğumuz bu günlerde her yıl olduğu gibi Cumhuriyet coşkusunu yeniden hissetmek, bayramların diriltici gücüyle kuvvet bulmak ve bir parça hasret gidermek ümidiyle karşınızdayız. Ordu Fen Lisesi olarak Cumhuriyetimizin 97. yılını kutluyor, hepinize saygı ve selamlarımızı sunuyoruz. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyor, sizleri İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Atatürk diyor ki, milli azim ve bilincin kıymetli eseri olan Cumhuriyet'in bugünkü ve yarınki neslin demirden ellerinde her an yükselip sağlamlaşacağına güvenim tamdır. Günün anlamına dair konuşmasını yapmak üzere sözü okul müdürümüz Sayın Turgay Türkmen'e bırakıyorum.
Merhaba. Bugün 29 Ekim 2020. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun 97. yıl dönümü. Tüm dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan pandemi nedeniyle Cumhuriyet Bayramı etkinliklerini çevrimiçi olarak kutluyoruz. Bizler 2500 yıllık devlet, 1400 yıllık medeniyet birikimi olan büyük bir milletiz. Tarih boyunca büyüklü küçüklü 114 devlet kurmuşuz. Bunların 16'sı 250 yıl ve daha fazla süreyle hüküm sürmüşler.
Esareti, boyunduruğu, sömürüyü, hiçbir baskıyı kabul etmeyen büyük milletimiz geçmişte olduğu gibi 97 yıl önce de bütün emperyal güçlere karşı tek yumruk olmuş, insanüstü gayretlerle millet iradesinden gücünü alarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmuş. Bugün ülkemiz 97 yıl önce Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkma hedefinde hızla yol almıştır. Bölgesinde ve dünyada söz sahibi olmaya başlayan bir ülke olma yolunda hızla ilerlemektedir. İnanıyorum ki siz gençler ülkemizi dünyanın en gelişmiş ülkeleri arasına sokacaksınız. Çünkü tarihimiz bize Türkiye'nin sadece Türkiye'den ibaret olmadığını her fırsatta önümüze koymaktadır. Bu toprakları vatan yapan, bizlere canlarıyla, kanlarıyla hazırlayıp sunan, öteden beri gelmiş olan tüm şehit ve gazilerimize, emeği olan herkese minnet ve şükran duygularımla yad ediyorum. Milletimizin değerlerini özümseyen, ülkemizde ve dünyada bu insanı, bu toprakları seven herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Kalın sağlıcakla.
Dağlar aydınlanıyor. Bir yerlerde bir şeyler yanıyor. Gün ağırda ağaracak. Kokusu tütmeye başladı. Anadolu toprağı uyanıyor ve bu anda kalbi bir şahan gibi göklere salıp ve pırıltılar görüp ve çok uzak, çok uzak bir yerlere çağıran sesler duyarak bir müthiş ve mukaddes macerada, ön safta, en ön sırada şahlanıp ölesi geliyordu insanın. İlber Sefe Korkmaz'dan dinliyoruz. Mustafa Kemal Havası.
Köylülerin oturduğu bir kahvede, söz edilirken güz ekiminden, birdenbire şark vurması gözlere ulusal imeceden. Doğrulup kalması bir ulusun, öyle bir hava. Aşka benzer, şevke benzer Ferhat'ın dağ delmesi, künt döşemesi, su çekmesi Amasya'ya. Mustafa Kemal'in kanıları taş taşırken, ulu yapıların yükselmesi, öyle bir hava. Bir savaş alanı ovalarda, tepelerde, Sakarya'dan uzun, Sakarya'dan zor. Ve Mustafa Kemal atlısının getirdiği haber, düşman bozulmuş gidiyor. Öyle bir hava.
Herkes Kurtuluş Ordusu'nun eli gibi. Yeniden bir alan savaşı verir gibi. Gerilik, karanlık, yoksulluk karşısında. Dumlupınar zaferi gibi. Öyle bir hava. Düş gibi. Yarın gibi. Hemen yarın gibi. 2000 rakımlı tepe alınmış gibi. Davul zurna, şenlik, dernek köylerde. İzmir'e varılmış gibi. Öyle bir hava. Öyle sade, öyle umutlu, öyle halkça. Güzel işlere doğru, kavak gölgesi yollardan, Çankaya'daki bağ evinden bir sabah sanki. Ankara'ya iniyor Mustafa Kemal. Öyle bir hava. Sivas köylüklerinde buğday yetiyor. Halkım yamasız, urbalar içinde. Mustafa Kemal'in kara tahtası başında herkes dilediğini yazıyor. Öyle bir hava. Ölünün toprak bölünmüş, yaşayana verilmiş. Emek kul olmaktan kurtarılmış. Gül açıyor bahçelerde, tütün, mısır, incir. Şıkır şıkır oynuyor kızların elinde. Öyle bir hava. Köy okulun bahçesine bayrak çekilende, selam durmamız kardeşliğe ve insanlığa, kardeşliğe bayrağımızdan bir şey katmamız, güller katmamız insanlığa bayrağımızdan. Öyle bir hava. Ve en güzeli, demir yollarımızdan sanki Mustafa Kemal geçecekmiş gibi, soracakmış gibi bize ıssız istasyonlarda, ne yaptınız? Yaptıklarımızın sevinciyle öyle bir hava. Sularda çamur yok. Dupduru bir ırmak. Gönüllerimizin ta içinden akıyor. Kardeşlik denizine aşk dalgalarıyla. Kıyısına yaşantıların güller bırakarak öyle bir hava. Şiir diyeceksiniz. İnsanlığın kız kardeşi şiir. O mu? Bağımsızlık gülü, emek menekşesi. Bir seher tazeliğiyle sarmış ulusumuzu. Mustafa Kemal havasında gelecektir. Öyle bir hava. Öyle bir hava.
Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam. Daha mavi gökyüzü, bayraklar daha yakın. Bakın geliyor yarının büyükleri, şarkı tutuyor gökleri.
Hoy ra ri ra ri ra hey. Hoy ra ri ra ri ra hey. Ri ra hoy ra ri ri ra hoy ra ri ri ra hoy ra hoy ra hey. Hoy ra ri ra ri ra hey. Hoy ra ri ra ri ra hey. Ri ra hoy ra ri ri ra hoy ra ri ri ra hoy ra hoy ra hey. Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar. Bizimle coşar deniz, ateş bizimle yanar. Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar. Bizimle coşar deniz, ateş bizimle yanar. Biz Atatürk gençleriyiz. Hoy ra ri ra ri ra hey. Sesimiz onun sesi. Hoy ra ri ra ri ra hey. Bizimle yükselecek. Hoy ra ri ra ri ra hey. Atatürk Türkiye'si. Ri ra hoy ra hoy ra hey. Sevgimizle, bilgimizle ulusumuzun hizmetindeyiz. Andımızla, coşkumuzla atamızın izindeyiz. Sevgimizle, bilgimizle ulusumuzun hizmetindeyiz. Andımızla, coşkumuzla atamızın izindeyiz.
Fidan bizimle büyür, çiçek bizimle açar. Bizimle sürer hayat, ulus bizimle yaşar. Fidan bizimle büyür, çiçek bizimle açar. Bizimle sürer hayat, ulus bizimle yaşar. Biz Atatürk gençleriyiz. Hoyra rira rira hey. Sesimiz onun sesi. Hoyra rira rira hey. Bizimle yükselecek. Hoyra rira rira hey. Atatürk Türkiye'si. Rira hoyra hoyra hey. Sevgimizle, bilgimizle ulusumuzun hizmetindeyiz. Andımızla, coşkumuzla atamızın izindeyiz. Sevgimizle, bilgimizle ulusumuzun hizmetindeyiz. Andımızla, coşkumuzla atamızın izindeyiz.
Bir tünelden çıkmış tren gibiyim.
Sağım, solum. Baktım, günlük güneşlik. Ben bende değilken ben ben gibiyim. Doldu içimdeki ölümcül boşluk. Sayende. Toprakların yankısı bir uçtan uca. Yağız erler yürür yüceden yüce. Şakıyan kılıçlar şavk verir gece. Düzlere dönüşmüş kapkara taşlık sayende. Denizler yarışmış, dağlar yarışmış, kara günler geçmiş, bayram erişmiş. Ne etmişsen kurtla kuzu barışmış, kokular sürünmüş, eser bir hoşluk sayende. Kuşlarım ötüşür, dallar benimdir. Susmuşken söyleyen diller benimdir. Ellerin aldığı iller benimdir. Savaşa barışlar etmede eşlik sayende. Yücelere ağdım bayrakçasına, ilk yazda yeşeren toprakçasına, söyler gök yayın bu dil hakçasına, sevinçten, kıvançtan gözdeki yaşlık sayende.
Eğilmez başın gibi, gökler bulutlu efem, dağlar yoldaşın gibi. Sana ne mutlu efem, efem. Eğilmez başın gibi, gökler bulutlu efem, dağlar yoldaşın gibi. Sana ne mutlu efem, efem. Oyna yansın cepkenin, yansın güneşten tenin. Gün senin şenlik senin, bayramın kutlu efem, efem. Oyna yansın cepkenin, yansın güneşten tenin. Gün senin şenlik senin, bayramın kutlu efem, efem. Sabah yıldızı gibi içime doğdun efem, bir yaz güneşi gibi bağrımı yaktın efem, efem. Sabah yıldızı gibi İçime doğdun efem, bir yaz güneşi gibi bağrımı yaktın efem, efem. Oyna yansın cepkenin, yansın güneşten tenin. Gün senin şenlik senin, bayramın kutlu efem, efem. Oyna yansın cepkenin, yansın güneşten tenin. Gün senin şenlik senin, bayramın kutlu efem, efem.
Her biri Cumhuriyet neferim. Sesiyle, nefesiyle, yüreğinin coşkusu, duruşun asaleti, emanetin bilinciyle dipdiri Türk genci. Cumhuriyet'in yılmaz bekçileri Sude Güneysu, Şeyma Adere, Bengisu Tekneci, Polensu Sağlam, Eslem Nazende Güler ve İlbars Efe Korkmaz'a teşekkür ederiz. Ey yükselen yeni nesil! İstikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz. Sunucunuz ben Bersu Arslan, bizlere bu coşkuyu ekranların başında bir nebzecik de olsa yaşama fırsatı sunan okul müdürümüz Sayın Turgay Türkmen'e, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenimiz Pembe Gürgenci Gözüdik, müzik öğretmenimiz Çağlar Evrim Tatlıcı, bilgisayar öğretmenimiz Gökhan Dağdalan ve gitar eşliğinde Adil Karlıbel İlkokulu öğretmeni Bülent Yılmaz'a, ayrıca haydi şimdi dediğimizde nerede, nasıl, niye demeden bir cumhuriyet uyanıklığında hazır olan ekibimize teşekkür ederiz. Sağlık ve esenlik dolu günlerde buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.